Benim ismim Remzi Yedi Kardeş. Hukukçuyum. Refah Partisi'nin Bahçelievler Kurucu Belediye Başkan Yardımcılığını, Büyükşehir Belediye Meclis Üyeliği ve yine rahmetli hocamız Erbakan hocamızın daveti üzerine Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği'nin beş kişi kurucularından biri benim. Mardin Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Eğitim Vakfı Marva'nın başkanlığını yapmaktayım. Bir takım sivil toplum örgütlerinde aktif olarak sosyal bir insanız bulunmaktayım. Son olarak da bizim Dostlar Meclisimiz var. Bir yemekli toplantımız var. Sizin gibi kıymetli dostlarımız, bürokratından tutunuz, iş adamından, her kesimden yazar, çizer, gazeteci arkadaşlarımız teşrif etmektedirler. Çok samimi bir hava içerisinde geçmektedir. Bizim Dostlar Meclisi'nin bir kuralı var. Bizde protokol yok. Herkes gelen dostun yeri aynıdır. Ve hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Eşref Bey ile tanıştıktan sonra epeyce kaç sene oldu önce tanıştık.
Hemen hemen beş seneye, beş altı sene olmuştur.
Evet, adım Zeki Sayın. Bu, arka, bu kadar arkadaşın, dostun doğumunu e, dinledikten sonra ben kendim kırk dokuz artı diyorum tevellütü. kırk dokuzun üstüne ister beş koyun, ister on beş koyun, kaç koysanız öyle bir yaşımız çıkar. Ben meslek hayatına Ziraat Bankası müfettiş muavini olarak başladım. Ziraat Bankası müfettişliğini sekiz yıl yaptıktan sonra Vakıflar Bankası Genel Müdür Muavini dört yıl. Sonra Devlet Sanayi İşçi Yatırım Bankası Genel Müdürlüğü'nü yaptım. Türkiye'de ilk defa faizsiz bankayı ben ana sözleşmesini yaptık ve orada genel müdürlük yaptım. Ben bin dokuz yüz altmış yedi yılından beri faizsiz banka üzerinde ilk defa Türkiye'de yokken o çalışmayı yaptım. Nihayet çok şükür Turgut Bey'in sayesinde de özel olarak o bankalar kuruldu. Ama ilk Devlet Sanayi İşçi Yatırım Bankası faizsiz olarak çalışan banka Erbakan zamanında hocamızın çok isteği, gayretiyle kurulmuş oldu. Daha sonra Sanayi Bakanlığı'nda özel müşavirlik. Arkasından bir sanayi sitesinin hem kurucu hem murahhas üyeliği. Daha sonra İstanbul'da yurt dışı taahhüt hizmetleri yapan bir şirkete genel koordinatörlük. Sonra kendi şirketlerimi kurdum. En son Veysel Bey'in, işte Tayyip Bey'in isteği üzerine İSKİ'de yönetim kurulu üyeliği yaptım doksan dörtten doksan sekize kadar dört sene. Veysel Bey'le çalıştık. Sonra Faysal'ın Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yaptık. Faysal'ı devrettikten sonra Kamu Bankaları Ortak Yönetim Kurulu Başkanlığı'na geldik. İki senede orada Yönetim Kurulu Başkanlığı yaptık. Halk Bankası, Ziraat Bankası, sigortalar, yani on üç tane başkanlık vardır sizde. Hepsini yerine giderek aldığımızda hepsi berbattı. Çok şükür teslim ettiğimizde düzelterek verdik. Daha sonra kendi işimize dönelim derken maalesef kendi işimize de döndürmediler. Sigortayla Emlak Bankası Başkanlığı'na devam ettik. Halen de Emlak Bankası'nın Yönetim Kurulu Başkanlığı'na devam ediyoruz. Ayrıca bir şirkette, yine devletin bir şirketinde yönetim kurulu üyeliği, İstanbul Ticaret Odası'nda Meslek Komitesi Başkanlığı üyeliği.
Aşağıda bir limon alsana.
Biz, biz tekrar Eşref Bey'e teşekkür ediyoruz. Gazetesinde de bazı karalmalar yapıyoruz.
Tabii bu kadar değerli dostların, büyüklerimizin, abilerimizin olduğu bir ortamda konuşmak herhalde kolay olmaz. Bir, ikincisi gerçekten duygulandım. Çünkü birikimlerini dostlukla birleştiren bir grubun burada kendi işlerinin ötesinde aslında memleket meselesinin ortak paydasında buluşmuş olmak ve bunu bir dostlar sofrasına dönüştürmek bize gerçekten e, gurur verdi. Bu anlamda organizasyonun yapılmasında e, öncülük eden herhalde Eşref Bey kardeşimiz başta olmak üzere hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ülkemizin de tam ihtiyaç duyulduğu bir noktada bunları artırmamız lazım. Dostluk meclislerimizi, istişarelerimizi, buna benzer faaliyetlerimizi, çünkü herkes kendi alanında zaten bir şeyler yapabiliyor. Bu yapma imkanını bulabiliyor. Bir amacı, hedefi olduğu için ona ulaşmak için her türlü zahmete katlanabiliyor. Ben de e, yaklaşık iki yıldır, neredeyse iki yıldır dolmak üzere Gaziosmanpaşa Belediye Başkanlığı görevini yürütüyoruz, yürütmeye çalışıyoruz. İlçemiz tabii e, biraz kenarda kalan bir ilçe ama İstanbul'un en yoğun ilçelerinden birisi. Hatta Avrupa yakasının ikinci yoğun ilçesi yapılaşma ve nüfus itibarıyla. Birincisi Güngören, ikincisi Gaziosmanpaşa. Şehrin üçe bölünmesiyle Gaziosmanpaşa, Sultan Gazi, Arnavutköy yaşam alanları Gaziosmanpaşa'da kaldı. Boş alanlar Sultan Gazi ve Arnavutköy'de kaldı. Yani nüfus bölündü ama yerler büyük bir kısmı diğer iki ilçede kaldı. beş yüz bir bin beş yüz kırk altı nüfusla bir şehir içerisinde bir şeyler yapmaya gayret ediyoruz.
Tabii burada belki kentsel dönüşümü de gündeme getirdiği için Eşref Bey'e teşekkür ediyorum. Bizim en büyük e, meselelerimizin başında şehirdeki dönüşüm çalışmalarının yürütülmesi geliyor. İnşallah e, zor olan kısımlar aşmak üzere önümüzdeki kısa süre içerisinde e, başlama noktasıyla şehrin çok hızlı bir şekilde dönüşümünü planlıyoruz. Gaziosmanpaşa açısından baktığımız zaman İstanbul'un aslında coğrafik olarak önemli bir noktasında ve bu önemi gittikçe daha artan, daha fazla cazibe merkezi haline dönüşme durumunda olan bir konumda. Çünkü bir yandan T E M ile, bir yandan E beş ile zaten ulaşım noktasında önemli bir aks üzerinde olurken, diğer yandan üçüncü Havalimanı ve üçüncü Boğaziçi Köprüsü ile e, birebir iletişim ve ulaşım bağlantısı olabilecek konuma gelmesinin yanında bir de İstanbul'un en büyük e, metro projesinin e, tam ortasından dört tane istasyonu bulunan tek ilçesi. Yani bunlarla birlikte dönüşümü de hızlı bir şekilde hayata geçirebilmemiz halinde ticari alanda, cazibe merkezleri, iş merkezleri noktasında e, önemli bir ihtiyacı karşılayacak e, duruma geleceğini düşünüyoruz. Tabii ki e, esnaf ve ticaretle uğraşanların şehrin ihtiyaçlarıyla birlikte kendisinde yenilemesi e, teknolojik anlamda da mekansal anlamda da önemli. Tabii yirmi beş sene, otuz sene, kırk sene, kırk beş sene bir yerde e, hem de Türkiye'nin şartlarıyla esnaflık yapmak kolay değil. E, biz bu anlamda bu cesareti ve başarıyı gösteren tüm esnafları kendi ölçeğimizde biz te- hem tebrik ediyoruz hem de onlarla bu serüveni paylaşacak programlar tertip ediyoruz. E, zaman zaman bir araya geliyoruz onlarla. yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl e, aynı yerde esnaflık yapmış olan insanları tespit ediyoruz. Onların aslında kendi ölçeğinde belki yaşamını devam ettirmek için yaptığı ticaretin ötesinde ilçemize kattığı değerleri paylaşıyor. Onların bu ilçeyle ilgili e, hikayelerini aslında sahiplenmek istiyoruz. Çünkü bir yerin esnafı yoksa, bir yerin o anlamda bir hareket merkezi yoksa o şehrin zaten büyümesi, gelişmesi mümkün değil. Bu bakımdan esnafı ve o e, bölgede esnaflık yapan e, herkesi hem takdir etmek hem de sahiplenmek gerekiyor. E, biz sadece belediyelerin ya da devlet kurumlarının esnafa ceza kesen, işte e, denetleyen bir anlayıştan öte onunla birlikte şehre farklılıklar götüren, götürebilen bir anlayışın hakim olmasını, yani bu e, tarzda esnaflık yapanların ödüllendirilmesini, farklı ve farklı bir e, Duyguyla ya da algıyla tanıtılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Uymayanları da cezalansın istiyoruz. Yani o onun ayrıştırılmasıyla ilgili de denetimlerimizi sık bir şekilde yapmanın gayreti içerisindeyiz. Bunları niye söylüyorum? Ee, ta-, tabii ki esnaf kendi e, işinin yürümesini istiyor. Şehirlere bir şey katmak isteyenler de oradaki projelerin devam etmesini istiyor. İnsan da kendi ihtiyaçlarının en iyi şekilde karşılanmasını, hepimiz için de geçerli bu. En iyi şekilde, en kısa sürede, en e, ekonomik şartlarda, en hızlı, en hızlı biçimde karşılanmasını istiyoruz. Bizler de şehirlerin bu hızlı gelişmesini birlikte düşünmeliyiz. Toplumsal ihtiyaçları, ulaşım ihtiyaçlarını vesaire vesaire. İşte bu da tam kentsel dönüşüm çalışmalarıyla şehrin yeniden yapılanması, diğer bir tabirle Eşref Bey'in söylediği gibi yeniden inşa edilmesiyle mümkün olduğunu iddia ediyoruz. İnşallah bu süreçte biz de bunun ilçemizde birkaç yıl sonra daha somut bir şekilde ortaya koymanın gayreti içerisinde olacağız. Şimdi geçmişte bugüne baktığımız zaman Türkiye'nin hakikaten iddia ettiği, ortaya koyduğu her alanda her türlü projeyi yapabilecek noktada hem ufku, hem deneyimi, hem cesareti, hem de bu anlamda gücü var. E, Zeki abi biz de yakın ta- takip ettiğimiz için ekonomiyi onun yanında söylemek belki doğru olmaz ama Türkiye'nin on yıl, yirmi yıl, otuz yıl öncesinden bugüne geldiğimiz zaman cebinde bir kuruşu olmadığı gibi yabancı paraya, yabancı ülkelere bir lira için hani bir kuruş metrelik atar derler ya, bizim başbakanlarımız gidip önünü iliklediği, hatta o, o, boynunu eğerek para dilenmek zorunda kaldığı süreçleri hatırladığımız zaman Türkiye gerçekten hani o I M F olan borcunun yanında faizleri sürekli artırıp ekonomiyi kalkındırmanın yanında bugün kendinin borçlarını karşılamasının ötesinde dünyaya borç verebilen noktaya gelmiş olması aslında bu söylediklerimizin e, gerekçesini ortaya koyan önemli bir etkendir. Eskiden yurt dışına gidenler, biz onlardan da e, yaşadıkları tecrübelerden de aldığımızı hem gördüklerimizi de söylememiz gerekirse oradan bir şey almaya gidiyordu. Bir şeyler Türkiye'ye ne getiririm, hangi sanayiye götürebilirim, hangi teknolojiyi getirebilirim ya da hangi ürünü burada gelip üretebilirim diye oradan bir şeyler almak niyetiyle gidiyordu. O gezen tozanları saymayalım. Bugün Türkiye'den yurt dışına gidenler emin olun ki orada ne verebilirim, ne katabilirim, burada nasıl bir iş üretebilirim, nasıl buraya katkı sunabilirim, burada nasıl bir iş oluşturabilirim diye onun e, hevesi arzusuyla gidiyor. Cumhurbaşkanımız da aynen e, bunları defaatle söylüyor. Biz diye işte üç, on yıl, yirmi yıl öncesinden dünyanın bir ülkelerine gittiğimiz zaman ülkemize ne götürebilirdik? Şimdi gittiğimiz bütün ülkelerde, Afrika'sından hatta Amerika'sına kadar diyor, biz bu ülkeye ne katarız projesiyle, düşüncesiyle gidiyoruz diyor.
Bu bizim Türkiye'nin sadece ekonomik anlamda kalkınmasının ötesinde kendisine olan özgüveniyle ve millet olarak ortaya koymuş olduğu iradesiyle gelmiş olduğu noktaya da gösteriyor. Her ne kadar içeriden ve dışarıdan bu istikrarı ya da birlik beraberliğimizle oluşan gücü birileri bozmaya çalışsa, planlasa bile Türkiye kendi iradesiyle bugüne kadar olduğu gibi, bugüne kadar dimdik hiçbir şekilde e, ce-, ce-, taviz vermeden geldiği gibi bundan sonra da daha güçlü bir şekilde yoluna devam edecektir. Ufak tefek engeller, terör gibi, başka durumlar gibi olabilir. Ama Türkiye hakikaten bunların üstesinden gelebilecek bir noktadadır. Belki Türkiye ilk kez, tarihinde ilk kez kendi ürettiği tanklarla, silahlarla, uçak savarlarla kendi ülkesinin sınırlarını koruduğu gibi belki yine ilk kez başka ülkelere silah satabilir noktaya geldi. Bunlar basit şeyler değildir. bin dokuz yüz elli iki yılında Türkiye ile Amerika arasında imzalanan protokol kapsamında Türkiye'nin elli yıl boyunca silah üretemeyeceği protokol altına alınmıştı. elli yıl sonra, yani bin dokuz yüz elli iki iki bin iki bu süre uzatılması talebi, e, gündeme geldiği zaman Türkiye gözünü açtı. Kendi silahını üretmek durumunda bir karar aldı. on yıl sonra Türkiye, yani iki bin on ikiden itibaren Türkiye kendi silahlarını üreten ve kendi sanayisiyle kalkınmasını hızlandıran bir noktaya geldi. Bugün Türkiye'nin üç-, üretmiş olduğu insan hava uçakları havada yakıt ikmali yapmadan en fazla kalabilen bir ünvana da sahip. Ama bunun uygulamaya girebilmesi aylar, yıllar aldı. İşte bu güçle Türkiye esnafıyla, sanatkarıyla, sanayicisiyle, ekonomistleriyle, hocalarıyla, teknik anlamda hangi anlamda olursa olsun baktığımız zaman gerçekten yakalamış olduğu bu gücü ve bu ivmeyi devam ettirdiği müddetçe ve aynı şekilde bu gelişmeyi, bu istikrarı destekleyen, ki burası bence çok daha önemli, bu dayanışmanın, bu birliktelik, birlikteliklerin, bu dostluk meclislerinin, bu tür, bu tür, e, örgütlemelerin, bir çalışmayı destekleyen yapıların ve birikimli insanların bir araya gelmesi ülkemizdeki tüm sıkıntıları aşabilecek bir gücü ortaya koyacaktır. Sadece silahla, sadece askerle, polisle, e, bu olaylar önlenmiyor. Aslında bizim bu ortaya koymuş olduğumuz irade, millet olarak bunu toplum tarafından destek görmesi de diğer tüm toplumun katmanları içine çekmesiyle ülkenin aslında güç, güç noktasına gelmesini de sağlamış oluyor. Burada çok değerli abilerimiz S T K'larda görev yapıyor, farklı farklı alanlarda görevleri olan e, kardeşlerimiz siyasette, te, te, e, basın yayında vesaire vesaire. Bunların her birinin ayrı bir açılımını dikkate aldığımız zaman ve toplum katmanlarıyla bunu birleştirdiğimiz zaman böyle bir yapı içerisinde ne terör olabilir, ne ülkenin sıkıntı yaşayabileceği bir konu olabilir. Biz eğer sıkıntı yaşadıysak ya da terörle karşı sürekli e, meşgul edildiysek, emin olun biz birbirimizden uzaklaştığımız için, değerlerimizden maalesef vazgeçtiğimiz için ve kendi gücümüzle ayakta durmaya çalıştığımız için. Hani bir elin nesi var, iki elin sesi var düşüncesiyle de örtüşmediğimiz için biraz koptuk gerçeklerden ama bugün hakikaten Türkiye'nin bu anlamdaki süreci güçlü bir şekilde yürüttüğünü düşünmek bizi umutlandırıyor. Öyle terörün üç beş tane operasyonlarıyla sosyal medyalarda yayınlanan efendim şu araç plakalarına dikkat edin, işte şurada şu tehdit olacak, sakın sokağa çıkmayın, A V M'ye gitmeyin, metroya binmeyin gibi saçma sapan insanları endişeye, panikle sürükleyecek yaklaşımlara da aldırmadan ülkemizi, ülkemizin bu anlamdaki gerek istihbaratı noktada gerekse e, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ve polis gücünün her anlamdaki yeterli noktasındaki e, duruşunu gerçekten bunun üstesinden gelecek bir yapıda olduğunu asla unutmamamız gerektiğini ortaya koyuyor. Millet ne derse desin. Türkiye bu anlamda çok güçlü ve kararlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Ülkemizin en önemli meseleleri haline gelen terörle ilgili kuşkusuz hepimizin duyarlılığı son derece önemli. Elbette hepimiz e, orada şehit olan masum, e, günahsız insanlarımıza, polisimize, askerimize, onlar için gözyaşı döken annelerimize, babalarımıza üzülüyoruz. Ama e, bir şekilde bedel ödemeden de hiçbir şey yapamıyorsun. Türkiye bununla mutlaka mücadele etmeli ve bunun üstesinden gelebilecek yapıda olduğunu ortaya koymalıdır ki tam da o noktaya geldiğimizi inşallah en kısa sürede de bunun üstesinden gelebileceğini e, özellikle ifade etmek gerekir. Hızlı gelişmeler Türkiye'de oluyor. Hem siyasi anlamda hem e, Türkiye ile ilgili dışarıdan bakışların değişmesi anlamında. Burada bizlere düşen hem kendi bulunduğumuz alanlardaki etkinliğimizi artırmak, İş üretiyorsak, esnafsak o alandaki markamızı geliştirmek, işte biraz önce e, Mehmet abimizin söylediği gibi e, dünyanın en iyisini yapabilme iradesini ortaya koymak, ona inanmak. İlle onu tamamlayacağım, ille üç yüz kırk beş bin metrekare değil de ya atıyorum bir milyon metrekare desen ama yüz bin metrekareden gerçekleştirmiş olsam bile o hedefe, hedefe yaklaşabilecek bir anlayış ortaya koymak bile bence yeterli. Bizim bu anlamda millet olarak gerçekten son yıllardaki yakalamış olduğumuz bu kendimize olan özgüveni millet olarak da devam ettirmeliyiz. Sıkıntılar olabilir, sıkıntı, dertler olabilir, problemler olabilir, özelde de olabilir, ülkenin genel sıkıntıları da olabilir. Ama bizler her zaman bu sıkıntıları aşmasını bilen, sıkıntılarla bir araya gelmeyi deneyim haline getiren bir milletiz. Kimin sıkıntısı varsa öbürünün ona der, derman olması, ortak olmasıyla birçok sıkıntıları aşabilen bir süreçten geçmiş bir nesiliz. Bunlar çok fazla girmeye gerek yok ama ülkemizin hakikaten bulunduğu noktadaki oyunlara bizi alet etmeye çalışanlara karşı güçlü bir şekilde bir duruş ortaya koymalıyız. Bu sadece bir siyaset değil. Bu sadece Türkiye'nin bugünkü siyasi yapısına destek de değil. Uzantısıyla ilgili mücadele devam ediyor. Bitmedi ve bitmeyecek. Belki çok daha farklı şekilde olaylarla karşı karşıya kalacağız. Ama bunlar da iki seçenek ortaya çıkıyor. Ya sesini çıkarmayacaksın, bu zamana kadar olduğu gibi benim dediğimi yaparsan orada süt liman yaşamana devam edersin. Sana dokunmam, sana hiçbir şey demem. İstediğin gibi yaşamaya devam edebilirsin. Ya da öyle kafa kaldırma, dünya beşten büyüktür deme, boyunu aşacak işlere karışma, benim dediğimin dışına çıkma mantığıyla hareket edeceksin. İşte Türkiye bunu yapmadığı için, Türkiye geçmişinden bugüne kadar gelen, Balkanlardan kopmuş olan ilişkilerini, bağlarını güçlendirdiği için, Afrika diye bir ülkeyi Türkiye'nin tanımayıp, geçmişte böyle bir haritada Türkiye'nin neresinde olduğunu bilmediği bir ülkeyi Afrika ile birleştirdiği için, Avrupa ile hakeza tüm imkanlarını geliştirecek noktaya getirdiği için birileri Türkiye artık boyun aşıyor. Türkiye kendi eksen etrafında olduğu gibi dünyada etkin bir noktaya gidiyor diye sesini çıkartacaktır. Bunlar hep böyle olmuştur. Ama Türkiye'de yakalamış olduğu bu güçle, bu dayanışmayla ve özellikle de son terör olayıyla siyasi anlamda da e, milli, milli irade e, inisiyatifi anlamında da polis ve asker anlamında da belki tarihinde ilk kez böyle bir dayanışmayı da ortaya koymuştur. Bu da bu sürecin çok kısa süre içerisinde e, iyi netice vereceğini ortaya koyduğunu düşünüyorum. Ben e, hakikaten böyle farklı bir toplantı bunlara girmek istemiyordum ama esnaflar Sadece esnaflık yapmakta yeterli kalmaması lazım. Yani herkes hayatını ikame ettiren bir imkanı yakalıyor. Ama bunu biraz da toplumsal ihtiyaçlarla, işte böyle S T K'yla, dernekle, diğer e, faaliyetlerle birleştirdiği zaman dalga dalga yayılabilecek sesler esnaflardan çıkar. Onun için bunları paylaşmak ihtiyacı duydum. Ee, diğer konular zaten hepimiz bildiği konular. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah bu tür çalışmalarla e, ki ülkemizin çok daha fazla ihtiyacı olduğu e, sosyal çalışmaları da birleştirerek daha faydalı hizmetlere vesile olmayı, onların içinde bulunmayı ve onlara destek olmayı biz de kendimiz adına burada e, ifade ediyorum ve teşekkür ediyorum.
İnşallah.